Keşke acılarımızı paylaşmak için değil, umutlarımızı çoğaltmak için burada olabilseydik. Ne çare ki bugün acılarımızı yüreğimize gömerek burada bir aradayız. Tüm şehitlerimiz için, özellikle Sivas'ta can veren otuz üç arkadaşımız için bir dakikalık saygı duruşu için. iki Temmuz'da sazımız, yüreğimiz yandı. Sanmasınlar ki boynumuz bükük, her şeye eyvallah deyip geçeceğimizi. Her zaman umutlu, başımız daha dik, şehitlerimizin onuruna yakışacak inançlı mücadelemiz düne göre daha güçlü, yarın daha da güçlü devam edecek. Bundan tam yirmi yedi yıl önce büyük halk önderi ve Alevi piri olan Pir Sultan Abdal'ı anma etkinlikleri kapsamında Sivas'a giden canlarımızdan otuz üç canımız bütün devlet güçlerinin gözü önünde karanlık zihniyetli, gerici, nefret dolu, barbar, şeriatçı bir grup tarafından katledildi. Bu korkunç katliam son derece planlı ve organize bir çalışma sonucunda yapıldı. Açıkça görüldüğü gibi Sivas Madımak Oteli katliamı egemenlerin bütün unsurlarıyla birlikte organize ettiği ve şeriatçı katil grubun tetikçileriyle hayata geçirdiği planlı bir katliamdı.